Akşam saat 8 gibi buluşup sabaha kadar eğleniyoruz. Bu arada eğer gelebilirsen yanında yiyecek bir şeyler getirmene gerek yok. İçeride her şey var.
Neriman sorun bu değil.
Ne? O zaman sorun ne?
Buraya istediğin zaman gelebilirsin Neriman. Ama elinde bu şeyle değil, bu dolmayla değil.
Öfkenin sebebi bu mu yani?
Neriman yeter. Sen gerçekten beni anlamıyor musun?
Benden utanıyor.
Karışma sen otur. Neriman iner misin? Lütfen.
Macit Bey odasında değil efendim.
Nerede?
Neriman Hanım'ın arkasından gitti.
Neriman, ben öyle demek istemedim. Yapma böyle. Benden uzaklaşmana dayanamıyorum.
Macit biz...
Evet biz. Biz dedin Neriman. Bizim için bizden daha büyük bir kelime yok.
Kırıldım ben.
Galiba biz hata yapıyoruz.
Gerçekten böyle mi düşünüyorsun?
Böyle düşünüyorum.
Tamam o zaman. Benim söyleyecek başka bir şeyim yok. Senin?
Yok.
Allah'ım bana sabır ver, bu kader cadısını boğmadan bu evden çıkabileyim.
Aferin karıcığım benim. Aslı, şu dilekçede yazdıklarını söylesene. Hani ben kocamı çok seviyorum. Biz çok mutluyuz, hiçbir problemimiz yok. <laughs> Vallahi ben bile inandım ha.
Çekil şuradan.
Ne yani, hepsi yalan mıydı?
Seni sevmiyorum Emre. Seninle ilgili tek gerçek bu.
Biliyorum bana inanmıyorsun. Ama bak gör. Hele bir oğlum da olsun. Sen, ben, oğlumuz çok mutlu olacağız Aslı. Bana bir şans daha versen ölür müsün?
Yaşamıyorum ki öleyim.
Aslı!
Aslı. Abla.
Canım. İyi ki geldin.
Çok teşekkür ederim.
Nasılsın canım, iyi misin söyle.
Daha önce bu evde nasılsam aynıyım abla. Hiçbir değişiklik yok.
Aslı! Kim geldi?
Gel.
Sen nasıl gelirsin bu eve?
Geçmiş olsun Kader Hanım. Nasılsınız?
Bana bak. Sen benimle dalga mı geçiyorsun ha? Terbiyesiz. Yatalak halimi görmeye mi geldin buraya?
Biz gerçekten bu kazaya çok üzüldük.
Bak hala kaza diyor ya. Ne kazası be? Ne kazası? Senin anan yuvarladı beni merdivenlerden.
Öyle olmadığını siz de biliyorsunuz.
Defol. Git evimden defol! Emre! Ay çok fena alıyorum ben. Emre!
Anne.
Oğlum bunlar beni merdivenlerden attılar. Ölmedim ama kalpten götürecekler. Çok fena oluyorum oğlum.
Çık dışarı.
Emre gerçekten ben buraya onun için...
Oğlum! Oğlum gönder şu kızı!
Çık dışarı!
Emre bak ben gerçekten... Bırak! Emre ne yapıyorsun? Bırak dedim! Emre bırak! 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 Ne yapıyorsun? Bırak!
Bir daha sakın buraya gelin deme.
Bırak! Aslı! Aslı!
Seninle bir anlaşma yaptık Aslı. Eğer anneni mahkeme salonlarında görmek istiyorsan hiç durma, çık git. Sen bilirsin.
Pelincim çıkıyor musun? Nereye gidiyorsun?
Ben hazırım.
Aa, sen de mi çıkıyorsun?
Anneciğim bu manzaraya alışsan iyi edersin. Küçük kız kardeşim yakında İstanbul gecelerinin vazgeçilmez ismi olacak.
O bir gece dışarı çıkmakla olmuyor Pelin'cim. Öyle değil mi?
Aslında bu yanındaki erkeğe bağlı Duygu. Bazısıyla bir gece görünmem bile yeter.
Duygucuğum, ablan doğru söylüyor. Her şey yanındaki erkeğin gücüne bağlı canım.
Neriman bile bunun farkında.
Aa, yine başlıyoruz, yine başlıyoruz.
Pelin'cim, Macit'le eskisi gibi yakın değilsiniz değil mi canım?
Sadece arkadaşız anne.
Güzel, bence de öyle kalsın. O bir türlü senin kıymetini bilemedi zaten.
Aa, anne, senden bunu da duyacak mıydık biz?
Neden? Ben asla kızlarımın üzülmesini istemem. Kendi değerinizin farkına varın artık. Macit bir arcı oğluysa siz de koskoca Selim Demirhan'ın kızlarısınız.
Ben artık Macit'i özgür bıraktım.
Evet Pelin'cim, o kadar özgür kaldı ki ne yapacağını şaşırdı Macit.
Neriman o şirkete ne zaman gelse Macit aynı şeyi yaşayacak Duygu. Neden biliyor musun? Çünkü Neriman o koridorlara yakışmıyor.
Bir dakika, bir dakika. Neriman bugün şirkete mi geldi?
Evet.
Peki babanız onu gördü mü?
Sanmıyorum anne.
Ama hiç bu kadar eğlenmemiştik anne. Orada olmalıydın. Neriman dolmalarını kaptığı gibi Macit'in yanına geldi.
Ne?
Ezik.
Ne dolması?
Vallahi zeytinyağlı dolmaymış öyle dedi. <laughs> Ama Macit'i görmeliydin. Yani belli etmemeye çalıştı ama inanılmaz bozuldu. Yani orada Macit'in Neriman'dan ilk defa kopma anını gördüm. Benim için çok keyifliydi. Ama itiraf edeyim hiç bu kadar çabuk beklemiyordum.
Seni hayal kırıklığına uğratmak istemem Pelin'cim ama bence biraz abartıyorsun. Ben de oradaydım çünkü.
Duygucuğum, ben Macit'i senden çok daha iyi tanıyorum. Neriman'a ilgi göstermeye başladığı anı hepinizden önce anlayabildiysem, kopmaya başladığı anı da anlayabilirim. Macit bugün Neriman'a başka bir duyguyla bakıyordu. Utanç.
Hiç şaşırmadım doğrusu.
Biliyor musun anne? Artık hiçbir şey için en ufak bir çaba göstermeme bile gerek yok. Yani Macit ve Neriman'ın arası kendiliğinden açılacak. Ben sadece artık arkama yaslandım ve bu büyük aşkın onları nasıl bitirdiğini izliyorum.
Pelin'cim geç kalacağız hadi artık.
Bakalım bu gece Neriman Hanım gelebilecek mi?
Bir dakika. O sevimsiz kız da mı geliyor?
Bence gelemeyecek. Neriman gururlu aşığı oynamayı tercih edecektir. Zavallı Macit. Bu gece çok üzgün ve yalnız kalacak.
Pelin görüşürüz.
Bay bay.